Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın Kırgızistan temasları sürüyor. Başkan Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı tarafından inşa edilen İmam Serahsi Camii ve Külliyesi'nin açılışına katıldı bugün. Camide cuma namazını kıldıran Erbaş, Kırgız öğrencilerle de bir araya geldi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Kırgızistan'ın Özgen şehrinde Türkiye Diyanet Vakfı tarafından inşa edilen İmam Serahsi Camii ve Külliyesi'nin açılış törenine katıldı.
Kırgızistan'ın bağımsızlığa kavuşmasının 30. Yıl dönümüne rast geldi, bir hediyemiz olsun diye düşünüyoruz. Hakikaten bugün Cuma'da büyük bir kalabalıkla camiyi açmış olmamız bizim için iftihar tablosudur. Hayırlara vesile olur inşallah.
Erbaş, caminin ibadete açılış duasını yaptı.
Ya Rabbel Alemin, bu güzel camiyi en güzel bir şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Mektep olarak, suffe olarak değerlendirmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Başkan Erbaş, büyük İslam alimlerinden İmam Serahsi'nin türbesinin yanı başında inşa edilen camide cuma namazını kıldırdı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Cuma hutbesini de Arapça olarak irad eden Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş sonrasında cemaate hitap etti.
Misafirler, muhterem cemaat.
Yüce dinimiz İslam'da mabetlerin önemini anlattı.
İslam düşüncesinde ve toplumlarında, hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. İnsanlık tarihi bir mabedin etrafında oluşmuştur. Kur'an-ı Kerim ilk mabet olarak Kabe'yi alemlere rahmet ve hidayet kaynağı olarak bize tanıtmaktadır. Medine'de İslam toplumu işte o Mescid-i Nebevi'nin etrafında şekillenmiştir.
Camilerin tevhid inancının sembolü olduğunu dile getiren Başkan Erbaş, birlik ve beraberliğinde en güzel örnekleri camilerde yaşanıyor dedi.
Camiler aynı zamanda yardımlaşmanın, birliğin, beraberliğin, paylaşmanın da aynı zamanda merkezi olmuştur her. Minberi ve kürsüsüyle üstün insanlık nizamının öğretildiği ilim, ahlak, marifet ve hikmet derslerinin verildiği hakikat merkezleri, mektepleri olmuştur.
İslam medeniyetinin insanlığın ufkunu açtığını belirtti.
Son ilahi mesaj Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinde yürüyen Müslümanlar Endülüs'ten Fergana Vadisi'ne, peygamberlerin mirası üzerine yükselen ve hikmete dayalı köklü bir ilim geleneği ve büyük medeniyetler kurmuşlar ve insanlığın ufkunu aydınlatmışlardır.
Başkan Ali Erbaş, Oş İmam Hatip Lisesi ve Oş Üniversitesi İlahiyat Fakültesini de ziyaret etti. İmam Hatip Lisesi'nde öğrencilerin sevgi gösterileriyle karşılandı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Erbaş, Oş Üniversitesi İlahiyat Fakültesini ziyaretinde de Rektör Profesör Doktor Kudayberdi Kocabekov, dekan, akademisyenler ve öğrenciler tarafından karşılandı. Yetkililerden okul ve eğitimlerle ilgili bilgi aldı.
Türkiye ve Kırgızistan olarak doğru dini bilginin yaygınlaşmasında, Kur'an ve sünnete dayalı sahih bilginin gençlerimize, çocuklarımıza, öğrencilerimize öğretilmesinde, intikal ettirilmesinde büyük bir gayretin içerisindeyiz.